Tuğba, sen ne yazık ki e, depremden sonra e, Hatay'dan İstanbul'a gelmişsin, değil mi?
Evet, evet.
Biraz anlatır mısın?
Ee, Hatay'da deprem öncesinde benim bir iş hayatım olmadı açıkçası. Ee, buraya geldikten sonra ben iş hayatına atıldım. Ee, kız kardeşim vesile oldu benim Shell'e geçmeme. Ee, bir tane kızım var işte, kendi ayaklarımın üzerine duruyorum. Ee, Shell'in sunduğu imkanlar çok güzel. Ee, vardiya sistemi çok iyi. Ee, hem kızıma hem kendime zaman ayırabiliyorum.
Hı hı. Kadınlara e, çalışmalarını önerir misin?
Öneririm kesinlikle. Ee, hani istasyon işi erkek işi değil sadece. Ee, kadınların da gayet üstesinden gelebileceği bir iş.
Ve kadın erkek el ele burada gayet huzurlu bir ortamda çalışabiliyorsunuz.
Evet, evet. Aynen. Çok huzurluyum ben burada. Kendimi e, evimden daha sıcak hissediyorum açıkçası. Buraya gelince huzur, mutluluk buluyorum.
Ne güzel.
Aynen.
Teşekkür ederim.